Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Kütahya, porselen 18 parça 6 kişilik yemek seti, 1599 lira. Bayan, rahat şık omuz askılı çapraz çanta, 315 lira. 3 adet, mikrofiber banyo havlusu, 233 lira. 9'lu, derin cepli ve 3 kanca askılı ayakkabı düzenleyici, 210 lira. Basit, bağcıklı düz spor ayakkabı, 237 lira. Kız, çocukları için tatlı stil kolsuz, yaz günlük sevimli elbise, 140 lira. Bayan, yumuşak tabanlı düz sandalet, 128 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Banyo, depolama dolabı organizatör ünitesi, 390 lira. Tekerlekli, çok katlı demir bitki standı, 367 lira. Çift kişilik çiçek desenli yatak örtü seti, 380 lira. Bayan, yumuşak puderi çanta, 272 lira. Geometrik, çift kişilik, nevresim takımı, 399 lira. 10 adet, seramik daldırma kasesi toplamı, 413 lira. CVS, Gurme Plus 45 litre, kapasiteli, fırın 3 yıl garantili, 1490 lira. Korkmaz, 24 parça yuvarlak yemek takımı, 1899 lira. Kütahya, porselen 24 parça, 6 kişilik yemek takımı, 2120 lira. Siyah, beyaz 6 kişilik kahve, fincan takımı, 399 lira. Yuvarlak, çiçek desenli saklama kabı toplamı, 299 lira. Ki kulplu gri cam tencere, 420 lira. Q, paslanmaz çelik kapaklı tava, seti 16, 18, 20 santim boyutunda, 582 lira. Yumuşak, şerpa battaniye, 615 lira. Çiçek, desenli nevresim takımı, 350 lira. OMS paslanmaz, 7 parça granit, tencere takımı, 1500 lira. Metal, baharat un kovası tanesi, 150 lira. Dörtlü, paslanmaz çelik vakum, kapaklı saklama kabı, 400 lira. 12 inç, ışık ve gölge sanatı duvar saati, 399 lira. 5 çift, erkek basit katı, atarlı çorap, 120 lira. Beşli, 1 adet bıçak organizeri bıçaklık, 201 lira. Güllü, galvaniz bakır kaplama, kapaklı saklama kabı, 390 lira. Emaye, 6 parça olbiya kapaklı kase seti, 399 lira. Özdilek, pamuklu battaniye 130 x 170 santim boyutunda, 250 lira.
12 parça, 6 kişilik çay takımı, 165 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 21 parça, 6 kişilik kahvaltı yemek takımı, 990 lira. Üçlü borcam, Paşabahçe fırın tepsisi toplamı, 290 lira. Mercan, kadife yumuşak kalın duş havlu seti, 280 lira. Karaca, çift kişilik nevresim takımı, 350 lira. 5 bölmeli sunum tabak, 95 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Yıkanabilir ve kaymaz tabanlı üçlü banyo paspas seti, 125 lira. 26 parça desenli kahvaltı seti, toplam 800 lira. Nako pırlanta el örgü iplikleri, tanesi 20 lira. 5 parça akrilik banyo seti, toplam 165 lira. Şafır 8 parça çelik tencere seti, toplam 850 lira. 24 parça porselen yemek tabağı takımı, içerisinde 6 adet yemek tabağı, 6 adet pasta tabağı, 6 adet çukur tabak ve 6 adet çorba kasesi bulunmakta, toplam 950 lira fiyatı. Çok amaçlı sebzelik, 150 lira. Emsan yağlık ve sirkelik, 110 lira. Metal çerçeveli yuvarlak ayna, 70 santim boyutunda, 210 lira fiyatı. Krep tavası, 26 santim boyutunda, 125 lira. Çiçekli fon perde, 70'e 260 santim ölçülerinde, 250 lira fiyatı. Wok tava, 30 santim boyutunda, 120 lira fiyatı. Pasta ve kek fanusu, tanesi 75 lira. 7 parça desenli şık pasta tabağı takımı, toplam 165 lira. Saksıda sıklamen çiçeği, 95 lira fiyatı. Mermer desenli yedili baharat takımı, 280 lira fiyatı. Kapaklı kare şekerlik saklama kavanozu, 120 lira fiyatı. Korkmaz markasına ait wok tencere, 28 santim boyutunda, 125 lira. Koltuk sehpası, 160 lira fiyatı. Bambu çekmece içi kaşıklık, 110 lira. Toshiba 50 inç Ultra HD Smart TV, 9859 lira fiyatı. 9 bölmeli tabaklık ve bulaşıklık, 50 lira. Çift kişilik pamuklu ve lastikli çarşaf takımı, 130 lira. Üçlü kulplu yuvarlak düzenleyici, toplam 110 lira. Üçlü çok amaçlı düzenleyici organizer, toplam 95 lira.
3 ayaklı abajur, 95 lira. Çiçek desenli hurç, 75 lira fiyatı. Kiji Air Fryer, 5 litre yağsız fritöz, 2500 lira. Tatlı kurabiyelik, 120 lira. Paslanmaz, çelik ahşap saplı çaydanlık, 300 lira. 7'li standlı porselen baharat takımı, toplam 240 lira. Mega basık tencere, 22 santim boyutunda, 350 lira. Düdüklü tencere, 7 litre kapasiteli, 800 lira fiyatı. Granit derin tencere, 20 santim boyutunda, 350 lira. Ahşap kapaklı ekmek kutusu, 140 lira fiyatı. Üçlü dantelli banyo kırlı çamaşır sepeti seti, 750 lira fiyatı. Pamuklu ikili yastık kılıfı, 120 lira. Emsan Troy Emaye üçlü saklama kabı seti, toplam 490 lira. Nako simli el örgü iplikleri, 80 lira. Çam şekerlik, 90 lira fiyatı. Granit saç tava, 30 santim boyutunda, 290 lira. Ütü masası, 510 lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 4 bölmeli tezgah üstü kaşıklık, 90 lira. 12 adet ahşap görünümlü plastik askı, 110 lira fiyatı. Çelik düdüklü tencere, 9 litre kapasiteli, 500 lira. Duvar askılığı, 130 lira fiyatı. Ahşap ayaklı hasır sepet, 330 lira. 7 parça granit tencere seti, toplam 689 lira. Altılı ahşap saplı plastik servis seti, toplam 110 lira. 12'li mikrofiber bez seti, toplam 109 lira. Kütahya porselen desenli altılı servis tabağı seti, toplam 320 lira. Katlanabilir çamaşır sepeti, 38 litre kapasiteli, 150 lira fiyatı. Cam sunum kasesi, 45 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça